Minişler, kardeşim aşı oluyor. Of ya, acaba poliklinikler nerede? Üf, ben de bilmiyorum. Acaba ameliyat yeri nerede ya, bir kuzenime baksam. Hayatım, bize ne zaman sıra gelecek? Bilemiyorum bir tanem, sabahtan beri bekliyoruz. Anne, baba, burası neresi? Açıkçası çözebilmiş değilim. Kızım, burası bir hastane. Peki hastanede ne işimiz var baba? Buraya niçin geldik? Kızım, kardeşine aşı yaptıracağız. Aşı mı? Aşı da ne demek? Yani küçük bir iğne batırıyorsun, bu kadar. Ne? Ne? Yani kardeşime bildiğiniz kocaman iğneyi batırıp onu öldürecekler mi? Ah kızım, böyle saçma sapan düşünceler kurmayı bırak. Allah korusun, sadece iğne vuracaklar. Ay, ay anne, bana da küçükken olmuş muydu? Kardeşime bir şey olacak mı? Ağlayacak mı? Kızım benim, amma da panik oldun. Hiçbir şey olmayacak ki kardeşine. Sadece bir tane iğne vuracak. Evet kızım. Ayrıca eskiden aşı olmayan çocuklar küçüklüğünden ölüyor. Çünkü aşı vücudundaki mikropları öldürüyormuş. Yani seni tertemiz bir vücuda kavuşturuyormuş. Zaten biz seni küçükken, yani sen küçükken biz sana aşı vurmuştuk. Şimdi de kardeşine vuracağız. Evet kız. <laughs> Tamam, şimdi biraz rahat ettim anne. Kardeşime önemli bir şey olacak sandım da. Ah, her neyse. Hayatım, aşı olma yeri nerede acaba? Ben de bilmiyorum bir tanem. Burası farklı bir hastane olduğu için. Bir bakayım, siz burada bekleyin. İnga, İnga. Aa, kardeşim ağlıyor. Ne istiyor acaba? İnga, İnga. Ya hayatım, ben bir emzirme odasına gidebilir miyim? Belki kaka yapmıştır, belki de süt istiyordur. Tamam hayatım, git sen. Ben de odaları araştırayım biraz. Bunny'cim, sen burada kalabilir misin? Tabii ki kalırım babacığım. Emzirme odasının, yani annemin olduğu odanın önünde beklerim. Tamam o zaman, kendinize iyi bakın. Ben hemen bir odaları araştırayım. Anne, bebek emzirme odası nerede? İnga, İnga. Kızım, bebek emzirme odası tam da şurada. Amma da kalabalıkmış burası. Kızım, sakın insanlara yaklaşma çok fazla, tamam mı? Ben emzirme odasına gireceğim.
Olamaz. Bu kötü yerde yalnız kal. Ne yapacağım şimdi? Ben burada hiç yalnız kalamam. Her neyse Bunny, bunu başarabilirsin. Cesaretini toplamalısın. <sighs> Tamamdır. Tek yapmam gereken burada durmak. Evet, sadece emzirme odasının önünde durup annemi bekleyeceğim. Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Olamaz. Onun boynundaki beyaz şey de neydi öyle? Acaba onlar mı kardeşimi muayene edecek? Acaba o kötü bir işaret? Ay burası da çok kalabalık. Ben korkmaya başladım. En iyisi emzirme odasına gireyim. Ama şimdi de ayıp olur ya. Of, ben annem gelene kadar burada nasıl bekleyeceğim? Ne kadar da iğrenç bir yermiş ya. Ben küçükken buraya gelmişim. Allah Allah. Bir türlü bu aşı yerini bulamadım. Acaba diğer tarafta mı? Şurada ameliyat yeri var. Şu tarafta muayene yeri var. Şurada bir resim var. Belki burası olabilir. Diş bakım yeri diyor ama neyse bir bilmiyorum. Hatta oradaki kişilere sorayım. Olmayacağını ya olacağını zannetmiyorum ama. Evet bir tanem, şuradaki harfi söyle bakalım. Bu harf neymiş? Oradaki harf sanırım V. Evet tatlım, doğru bildin. Şimdi de sana şu küçüklerden sorayım bari. Bak şu satırdaki şuradaki harf, yani dördüncü harfi görebiliyor musun? Görebiliyorsan bana söyler misin o harfi? O harf sanırım S harfi. Aferin bir tanem, çok iyi söyledin. Hemen bir not alayım bunları. Evet Yüzgeç Hanım, kızınızın göz sağlığında hiçbir problem yok. Harika, bu beni sevindirdi Böğürtlen Hanım. Kızınız harfleri ve diğer şekilleri rahatça ayırt edebiliyor. Ayrıca göz sağlığında hiçbir şey yok. Yani gözlük kullanmasına falan hiç gerek yok. Sadece gözü renkli olduğu için birazcık eksiklik olmuş. He, peki. Ama yine de bir 6 ayda kontrole gelmeniz gerekiyor. Yani nasıl isterseniz. Pekala, teşekkür ederim. Simlicim gel tatlım, gidiyoruz. Tamam anneciğim. Ay özür dilerim Böğürtlen abla. Affedersin. Buyurun efendim, siz de mi göz sağlığına gelmiştiniz? Hayır hayır, ben önemli bir soru soracaktım da etrafta hiç personel göremedim. Pekala, sizi dinliyorum. Ben küçük kızım Karameli aşı yaptıracağım da acaba aşı yapma yeri nerede? Efendim, koridorun solunda sanırım ikinci oda diye hatırlıyorum. Pekala, sağ olun.
Görüşürüz Simlicim, görüşürüz Yüzgeç'cim. Görüşürüz size de. Beni bekle anne. Of, yeter artık. Önümden sürekli maskeli maskeli değişik insanlar geçmeye başladı. Bunlar neyin ne? Oh, her neyse. Burası gerçekten değişik bir ortam ama kendimi toparlamam gerekiyor. En iyisi şöyle bir etrafıma bakınayım. Etrafımda minişler ve değişik şeyler var. Mesela şu odaların... Aa, özür dilerim. Aa, önemli değil canım. Biraz dikkatli ol, tamam mı? Of, konuşa konuşa birilerini de düşürüyorum. İyice panik olmaya başladım. Ben okulda tek başıma nasıl böyleydim ya? Öf, neyse. Şöyle bir etrafımı inceleyeyim. Acaba neler var? Minişler var. Onun dışında bir de şu odalara bakayım. Mesela şu tarafta muayene odası var. Ondan sonra bu tarafta diş baktırma yeri ile ameliyat yeri var. İşte şimdi de diğer odalara geçtiğimizde bu da ne böyle? Aa, burada bir kadın var. Ayrıca lütfen sessiz olunuz yazıyor ve neden bana parmak işareti yap? Allah Allah, eski bir fotoğrafa benziyor. Acaba bu ne? Ne kadar da güzel bir kadın, saçları sapsarı. Tamam, biraz sakinleşmiş gibiyim. Biraz da şu tarafa bakayım. Aa, burada bir tablo var. Acaba ne yaz? Yazıyı da biraz değişik yazmışlar. Çok okuyamıyorum ama. Bebeğinize ilk 6 ay sadece sadece anne sütü veriniz. Demek ki ben de anne olunca bebeğime sadece 6 ay anne sütü verecekmişim. Bir de şu odalarda ne var acaba? Bebek emzirme odasını biliyorum zaten. Aa, aşı yaptırma. Annem bana aşı yaptıracağız demişti. Demek ki buraya gireceğiz herhalde. Şurada da poliklinik bir var. Acaba poliklinikler ne demek? Acaba onlar ne demek ya? Bir tanem geldi. Ay! Ay anneciğim, sen mi geldin? Ödümü kopardın ya. Öyle mi kızım? Özür dilerim. Kardeşim birazcık acıkmış. Aynı zamanda acıktıktan sonra da üzerine bir tane kaka yap. Ben de onun için tuvaletini değiştirdim. Anladım. Bu arada anne, babam hala gelmedi. Sanırım odalardan bulamadı. Çünkü burası çok büyük. Evet, devlet hastanesi ama gerçekten büyük bir hastane. Hayatım, personellerden öğrendiğime göre aşı yaptırma yeri soldaki koridorda aşı yaptırma yeri diye bir yer varmış. Orada ikinci odaya gireceğiz. Evet canım, niye bulamadın ki? İşte tam şurada.
Evet baba, burnunun ucundaki şeyi mi göremiyorsun? Aa, çok ayıp. Aynen öyle Bunny'cim, o senin baban. Böyle kötü sözler kullanma, tamam? Tamam da anne, şimdi biz kardeşimi aşı yaptırmaya göndereceğiz ve aşı nasıl yapılır? İzle de gör kızım. Evet kızım, hadi aşı yaptırma yerine girelim. Ay, inşallah kötü bir şey olmaz. Ay, kapıları da amma küçük yapmışlar. Acaba ben buradan nasıl geçeceğim? Aha, geçtim. Kimse görmez inşallah. Ay anne, kötü bir şey mi olacak? Ya burada iki tane abla var. Gerçekten kötü bir şey mi olacak? Ay kızım, kafamın etini yedin gerçekten ama. Ya bir şey olmayacak dedik ya. Ayrıca göreceksin. Evet kuzucuğum, annenin başını gerçekten çok yordun. Biraz sessiz olabilir misin acaba? Of, ne yapayım anne baba. <laughs> Tamam. Oo, hoş geldiniz. Merhabalar Tüylü Hanım. Merhabalar Karamel Hanım. Tanıştığımıza memnun oldum. Tanışmıştık aslında da. Evet, bugün bu küçük kızımızı sanırım aşı yaptırıyoruz, değil mi? Evet, bu tatlı kızımız aşı alacak. Ay, ay, ablacığım, kardeşime kötü bir şey yapmayacaksınız değil mi? Canım benim, sen ne kadar da akıllı birisin. Kardeşini ne kadar da çok düşünüyorsun. Merak etme, hiçbir şey olmayacak. Ayrıca bu kardeşinin sağlığı için. Evet kızım, anlamıyor musun? Sana sabahtan beri anlatmaya çalışıyoruz. <laughs> Ne yapacaksınız, çocuk işte. Tamam o zaman biz küçük çocuğumu buraya oturtturabilir miyim? Elbette. Çok korkuyorum. Koydum efendim. Tamam Karamel Hanım, o zaman şu tarafa geçebilirsiniz. Ben hemen aşıyı yapayım. Ay, kötü bir şey mi olacak yoksa? Hayır tatlım, hiçbir şey olacağı yok. Bal küpü, bana iğneyi verir misin? İğne mi? Elbette verelim Tüylü hocam. Alın. Teşekkür ederim bal küpücüğüm. Ay benim tatlışım benim. Sakın ağlama, tamam mı? O küçücük ellerini bir yumruk yap bakalım. Sakın koluna da bakma, tamam mı? Sana bir iğne yapacağım. Neden ya? Ah anneciğim, aman babacığım, artık susar mısın? Harika, yapıyorum tatlım. Psst.
Psst. <laughs> Anne. Hayır bak ağlama, geçti geçti. <laughs> Anne, anne, anne kardeşim niye ağlıyor? Anne, anne, anne yoksa bir şey mi oldu? Anne, anne yoksa bir şey mi oldu? Ay kızım koca birinci sınıf 7 yaşına girmişsin hala aşıyı bilmiyor musun? <laughs> Anne, anne bir şey mi oldu? Anne, anne, anne bize de vurulacak mı? Gerçekten mi bize vurulacak? Anne, anne, anne ne olur bir şey oldu mu? Doktor abla ne olur. <laughs> Hemşire abla ne olur kardeşime bir şey yapmayın. Kardeşime bir şey oldu mu? Niye bu şekilde ağlıyor? Ay benim canım tatlışım benim. Sen ne kadar da iyi bir ablasın. Kardeşini ne kadar da önemsiyorsun. Merak etme. Ayrıca sen birinci sınıftın değil mi? Bu aşıyı sana da vuracaklar. <gasps> Sanırım kalbim atmaya başladı. Kardeşim iyi misin? Dur daha bir tane daha yapacağım. Ne? Psst. <laughs> Kardeşim ne yaptınız ona? Neden ağlıyor anne? <laughs> Neden ağlıyor? Ayrıca bu işkence bitti mi çocuğa? Ah, bal küpü şu iğneyi alabilir misin? Elbette efendim. Merak etme Bunny'cim, bu işlem bitti. Şimdi kardeşine bir ayıcık vereceğiz. Ve bir top vereceğiz. Gerçekten mi peki neden? Çünkü ilk aşısının hediyesi. Bal küpü, bana bir tane beyaz topla bir tane ayıcık verir misin? Tabii ki de efendim. İşte oyuncaklar burada. Teşekkür ederim. Tatlışım, aferin sana, aşını oldun. Şimdi sana oyuncak vereceğiz. Annemi istiyorum ben. Bak, sana bir tane ayıcıkla top getirdik. Al bakalım. Bak kardeşim bunlar senin. İlk aşın oldun. İnşallah bir yerin acımamıştır ama çok ağladın. Ay hemşire hanım ne gerek vardı bunlara ya? Geri alın geri alın siz. Zaten bir sürü oyuncağı var onun. Ay hayır, bizden hediye olsun. Bir dahakine de ağlamasın tamam mı? Zaten çok cesur olduğunu ben kalbimden biliyorum. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Canım kardeşim hadi gidelim anne buradan. Tamam ben kardeşini kucağına alayım da. Her şey için teşekkür ederiz. Önemli değil Karamel Hanım, görüşmek üzere. Görüşürüz. Bir daha buraya gelmeyelim değil mi baba? Ah kızım ah, sen de günler vuruldun ama hatırlamıyorsun. Son. Hadi gidelim hayatım.
Biliyor musun kızım? Sen de bir gün aşı olacaksın. Hatta yarın veya belki bir gün olabilirsin. Nasıl yani? Ben de mi kardeşim gibi ağlayacağım? Peki ne zaman? Birinci sınıfta herkese bir aşı vuruluyor. Bana da vurulmuştu, annene de vurulmuştu. Herkese vurulmuştu. Ve sen de o aşıya maalesef maruz kalacaksın. Ne? Ay.